Adam başkasının sevgilisini kucağına alarak denize atlar. Ancak suya atladıktan sonra onları tekrar yata çıkaracak olan merdiveni indirmediğini hatırlar. Teknede sadece bir bebek vardır ve 6 kişi açık denizde mahsur kalır. Yata tekrar tırmanmaya çalışırlar ama teknenin bordası çok yüksektir ve kaygan olduğu için tutunmak imkansızdır. Umutsuzluk içinde 3 adam can simidini basamak olarak kullanmayı dener. Fakat simit hem küçük hem de dengesizdir. Bayrağın direğine tutunmaya çalışırlar ama kumaş bir insanın ağırlığını taşıyamaz ve yırtılır. Bu durum kadınlardan birinin endişelenmesine yol açar. Sinir krizi geçirir. Herkese bağırıp çağırır, üşüdüğünü söyler ve başkasının can yeleğini almaya kalkar. Ancak bu olay grubun geri kalanında da kaygıyı artırır. Tam o sırada tiz bir zil sesi duyulur. Bu ses gruptakilerden birinin ceketindeki telefondan gelir. Herkesin içine bir umut doğar. Almaya çalıştıklarında ceket telefonla birlikte suya düşer. Ne yazık ki telefonun içine su kaçar ve bozulur. Adam öfkeyle telefonu fırlattığı sırada bir motor sesi duyulur. Yaklaşan bir yat görünür. Hemen yardım için bağırır, ellerini sallayarak dikkat çekmeye çalışırlar. Ama yattakiler onların selam verdiklerini zannedip yollarına devam eder. Hayatta kalma umutları bir kez daha paramparça olur. Ama akıllarına bir fikir daha gelir. Adam herkesten mayolarını çıkarmalarını ister. Onları birbirine düğümleyerek ip yapacak ve tekneye fırlatacaktır. Hızla ipi hazırlar ve bordaya fırlatır. Bu kez başarılı olur. Herkes rahat bir nefes alır. Fakat tırmanırken ipler adamın ağırlığına dayanamaz ve kopar. Umutlar bir kez daha yok olur. Üstelik gruptan bazıları uzun süre suda kalmaktan neredeyse tükenmiştir. Bunlardan biri teknenin alt kısmında farklı bir giriş aramak için suyun altına dalar. Kendini köpek balıklarından korumak için ağzına bir bıçak alır. Ama gözlüğü deniz suyuyla dolunca panik yapar ve bıçağı düşürür. Hemen ardından bıçağı geri almak için dalar ama panikle yaptığı yoğun hareketler nefessiz kalmasına neden olur. Bıçağı geri almayı başarsa da başını çarpar ve sersemlemiş şekilde su yüzeyine çıkar. Arkadaşının bu halini gören adam bıçağı alıp tekneye vurur. Ama teknenin sahibi bunu görünce dayanamayıp bıçağı almaya çalışır. Yaşanan boğuşma sırasında istenmeyen bir kaza yaşanır. Bulundukları bölge anında kırmızı renge dönüşmeye başlar ve herkes giysileriyle yarayı kapatmaya çalışır. Ancak adam çok fazla kan kaybettiği için bayılır. Kan kokusu köpek balıklarından korkan bir kadının paniğe kapılmasına neden olur ve kadın yüzerek uzaklaşır. Diğerleri durumu fark ettiğinde ise kadın çoktan ölmüştür. Yaralanan adam da sevgilisinin kollarında hayatını kaybeder. Üzgün sevgilisi yüzerek kıyıya dönmeye karar verir, diğerlerine veda eder ve sahile doğru yol alır. Artık teknede sadece tekne sahibi ve evli bir çift kalır. Sence hayatta kalabilecekler mi yoksa onlar da mı ölecek? Peki sen böyle bir durumda olsan nasıl kurtulurdun?